Merhaba arkadaşlar, kanalımdan selamlar, sevgiler. Bugün sizlere bahçemin yeni üyesiyle geldim. Şöyle de size tanıştırayım. KONTES kızım. Ay sevindin mi beni görünce sen kızım? Sevindin mi annem? Arkadaşlar bunu bana komşum Muhammed getirdi, sağ olsun, verdi, hediye etti. Artık bu bahçede benimle birlikte yaşayacak. Bana yoldaş olacak. Oy oy oy, şu sevince bakar mısınız? Telefonu bile yalayacak. Dur kızım dur. Dur bakalım kontesim dur. Şimdi buna e, eğitim verilmemiş, temel eğitimler. Ben tabii ki e, zamanla vermeye çalışacağım. Kurt cinsi köpeklerin ama e, eğitim konusunda akıllı olduklarını e, biliyoruz birçoğumuz zaten. E, umarım eğitimimizi de kısa bir sürede tamamlarız. Bu arada KONTES bir buçuk yaşında şu anda. Şu evi de derme çatma bir ev e, Muhammed e, getirdi buraya, kurdu ama e, aslında şurada bir evimiz var. E, onu KONTES için hazır hale getireceğiz. KONTES, seni biraz serbest bırakayım mı? Ha? Biraz gezmek ister misin? Hadi bakalım. Yaşasın özgürlük, değil mi? Dur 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 annem dur. <laughs> Üstüme çıkıyor, üstüme çıkıyor Allah. Ay telefon düşürdüm sayende. Dur. Kız dur kız. Allah'ım bu nereden açılıyor ki? Hı. Şuradan açılıyormuş. Bir saniye bakalım. Dur bakalım kızım, gel biraz, gel bu tarafa, gel biraz. Telefonu bir bırakayım, kapatayım, açayım hemen. İşte yaşasın özgürlük. <laughs> Gitti. Gel buraya, gel gel gel. Şu sevince bakar mısınız? İşte bu köpeklerin bahçede olması gerekiyor. Bunlar evde büyütülecek köpekler değil. Nasıl da heyecanlandın sen? Özgürce yaşamak böyle bir şey işte. Çok enerjisi yüksek hayvanlar oldukları için e, dedim evde olmaz diye. E, çünkü enerjilerini atmaları için böyle <laughs> koşmaları lazım. Ve yetişemiyorum. Koşamam da arkasından, çok hızlı koşuyor. Şöyle gidelim kendisine doğru yine. KONTES. İsmini de e, yeni koydum. Zamanla öğrenecektir. KONTES ne yapıyorsun? Ne arıyorsun? Bak bak bak, bir şeyler buldu. Her bulduğunu da yeme öyle. Ne buldun acaba? Ha? Gel bakalım, gez bakalım bahçeyi. Dün iyi geldi bu. Dün geldiğinde de zaten bahçeyi keşfetti. Şu arka bahçeye de geçti. Duvarlardan da atlıyor bu arada. Boy olarak da e, yüksek oldukları için, boylu oldukları için zıplama yetileri de varmış. Ben zıplamaz zannettim ama bu duvardan aşıp diğer bahçeye geçebiliyor.
Bir de ot yiyor. Ee, Muhammed söyledi çim yediğini. Ya büyük ihtimal çime ihtiyaç duyduğu için yiyordur. Değil mi kızım? KONTES. Yavrum nasılsın? Şimdi birazdan e, tüylerini tarayacağım kendisinin. Tüy döküm zamanı gelmiş herhalde ve sık sık zaten e, bunlar, bu türler tüy döken köpekler. Yani evde de besliyorsanız zaten e, hem geniş bir evde beslemeniz lazım. E, hem de haftada en az bir gün tarama yapmanız lazım. Ne var orada? Hı? Ne var orada? Hadi gel. Susadın mı sen? Bak bak bak, susadı bence. Bunun suyunu ayarlayayım ben hemen bir kovaya. Şöyle suyunu da bir tazeleyelim. KONTES, kızım. KONTES gel gel. Bak taze su var burada, gel hadi. Hadi gel. Kızım. Gel. Gel. KONTES. Gel. <laughs> Allah'ım, çiçeklerimin üzerinde gezmesen iyiydi. Neyse zaten dayanıklı türler <laughs> dikeceğim buraya. Yoksa e, KONTES bunları parçalayabilir, bilmiyorum çünkü. Daha ilk günü gözlemliyoruz. Yetişemiyorum ki Kontes'e. Koşturma beni peşinden. Hadi gel. İlk geldiği anda zaten hemen kaynaştık. Sıkıntı da yaşamadık. Şimdi büyük köpeklere kimisi e, hemen sahiplenemiyor. Tabii ki aradaki o sıcaklık, iletişim önemli. E, her köpek belki KONTES gibi değildir. KONTES sevecen bir kız. KONTES, kızım, gel bakalım. Şöyle şurada da kümes hazırlığımız devam ediyor arkadaşlar. Kümesin e, az kaldı. E, içindeki eksikleri tamamlıyorum. Kümes videosuyla da yine karşınızda olacağım zaten. E, çekimleri yapıyorum aslında parça parça. E, ama daha e, editini yapmadım. Son birkaç işlem daha var. Onları tamamladıktan sonra e, kümes yapım videosuyla karşınızda olacağım. KONTES, hadi gel kızım. Ay susamadın mı sen? Aa, karışma oraya, gel. Şşt, gel. KONTES. Hayır. Hayır. Gel. Gel buraya gel. Dışkılamıştı dün. Onu almam lazım. Onu kokluyordu. Yer mi bilmiyorum yani. Şöyle kümese doğru gideyim.
Hayır, o tarafa sakın geçme. Bu tarafa gel. Evet, kümes bu şekilde. Ama tabii eksikler var. İçeri, içeri de şöyle göstereyim. Aa, tünekler falan ayarlanıyor. İşte suluktur. E, işte şey, tekerleri görüyorsunuz. Neyse, bunları sonra anlatacağım. Hiç o detaya girmeyeyim. Bu video çünkü e, Kontes'in videosu aslında. KONTES. Hadi gel, hadi. Gel. Meraklı, gel gel. Of, nasıl koşuyor maşallah. Yetişmek zor ona. Heyecanlandı bir de, özgürlük işte böyle bir şey. Keyfi yerinde. Hadi gel, susamadın mı sen ya? Gel su iç hadi. Nihayet su içmeye başladık. Yani o kadar koşmaya bir zahmet iç yani. Şunlar da bu arada yine Muhammed getirdi. Ee, suluk ve yemlik kümes için bunlar da. Tabii bunların da hazırlayacağız. Oraya yerleştireceğim e, yemini falan aldıktan sonra. Yeni bir video ile karşınızda olacağız arkadaşlar. Bugünlük videomuz buraya kadar olsun. Şöyle yine Kontes'i son bir göstereyim size. Bakın orada da <laughs> su vardı. Suya doğru gidiyor. Evet, yeni videolarda, videolarda görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın, hoşça kalın arkadaşlar.